Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar, efendim Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Hemen ufacık bir hatırlatmayla başlamak istiyorum müsaadenizle. Astrolojide biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden lütfen öngörüleri yükselen burcunuza göre takip edin. Evet sevgili yükselen boğalar, Ay'a bir ay tutulmasıyla başlıyoruz. Ay tutulmaları biliyorsunuz dolunayla beraber olur ve bu ay tutulması da Oğlak Burcu'nda on üç derece Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Yani sizlerin doğum haritasında dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Ay tutulmaları duygusal bitişlerle çok ilintilidir efendim. Özellikle de bu ay tutulmasına Uranüs üçgeni eşlik edecek ve Uranüs aniliklerle ilgilidir. Bu da demek oluyor ki ay tutulması zamanı, yani ayın beşi civarı, özellikle ikili ilişkilerde bir bitiş, bir kopuş yaşayabilirsiniz. Aman dikkat diyerek öncelikle bir başlamak istiyorum. Bir de tabii ki bu ay tutulması dokuzuncu evinizde gerçekleşeceğine göre dokuzuncu ev konuları ile ilgili de muhakkak hayatınıza bir hareket gelecektir. Peki dokuzuncu evin konuları nedir? Öncelikle söyleyeyim, pek geniştir dokuzuncu evin konuları. O yüzden örneklerle gideceğim. Özellikle uzak çevreleri anlatır dokuzuncu ev. Yani yurt dışını, uzak çevreleri, şehir dışını anlatır ama daha çok da yurt dışını anlatır işin gerçeği. Demek ki ay tutulması dokuzuncu evinizde gerçekleştiğine göre bazılarınız mesela yurt dışında okumayla ilgili bir karar alabilir. Ya da ticari faaliyetleri varsa yurt dışı bağlantılı bir ticari sürece girebilir. Ya da uzaklarda yaşayan akrabalarınız, eş, dost, tanış, bir takım tanıdıklarınızla ilgili ani gündemler gelişebilir. Onlarla olan ilişkilerinizde bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bütün bunlar son derece dikkat çekici olacaktır. Tabii ki işinizi duyurmak, tanıtımını yapmak, yayıncılıkla ilgilenmek, ne bileyim belki bir sosyal medya hesabı açmak, onlarla ilgilenmek, belki benim gibi bir YouTube kanalı açmak. Hani bu tarz planlarınız varsa belki bunları harekete geçirebilir bu ay tutulması. Eğitime başlamak istiyorsanız, hani yurt dışı dedim ama genel olarak dokuzuncu ev eğitim konularını anlattığına göre illa yurt dışı olmak zorunda değil burada. Ama bir eğitim konunuz olabilir, bir eğitim kararı alabilirsiniz. Hatta bir sınava girmeyi planlıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili son derece dikkat çekici olabilir. Mahkemeler, evet dokuzuncu evin konuları mahkemelerdir. Hani hayatınızda davalık bir gündem varsa onun hızlandığı bir süreç olabilir. Mahkemelerinizle ilgili bir takım gelişmeler olabilir ya da hayatınıza birdenbire mahkemelik bir gündem de dahil olabilir. Bu şekilde de çalışabilir kesinlikle.
Demek ki bu konular önümüzdeki aylarda dikkat çekici olacak. Yani illa beş Temmuz'da ne olacak diye beklemeyin. Ay tutulmasının etkilerini artı eksi altı ay içerisinde aslında görebiliyoruz. Belki de birçoğunuz bu bahsettiğim konuları çoktan yaşamaya başlamış bile olabilir. Evet, yirmi bir Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda olacak efendim. Yani sizlerin doğum haritasında üçüncü evinizde olacak. Fakat aynı alanda on üç Temmuz'a kadar Merkür'ün de retrosu devam ediyor efendim. Şimdi sırayla gidelim. Öncelikle üçüncü evin konuları nedir? Yani yirmi bir Haziran'a, pardon yirmi bir Temmuz'a kadar odağınız nerede? Hangi konularda? bir. Tabii ki üçüncü ev deyince iletişim aklımıza geliyor, planlar aklımıza geliyor, kararlar aklımıza geliyor, yakın çevre ilişkileri, kardeşler, çocukluk arkadaşları aklımıza geliyor, eğitimler, sınavlar değil mi efendim, bunları anlatıyor. Ticari anlaşmalar, ticari sözleşmeler, aracınızı anlatıyor, seyahatleri anlatıyor. Evet efendim, astrolojide dokuzuncu ve üçüncü evin konuları geniştir. Şimdi yirmi bir Temmuz'a kadar Güneş orada ama on üç Temmuz'a kadar da Merkür Retrosu var dedik. Demek ki bu saydığım konularda Merkür Retrosu bazı sıkıntılara kuvvetle muhtemel sebebiyet verecek. Şimdi benim Merkür Retrosu ile ilgili detaylı bir yayınım kanalda mevcut. Lütfen ona bir ara göz atın. Çünkü Merkür Retrosu'nun genel etkileri var ve bunlardan muaf değilsiniz sevgili yükselen boğalar. Ama yine sizin özelinizde üçüncü ev konularında neler olabilir? Biraz ondan bahsedeceğim tabii ki hazır yeri gelmişken. Şimdi öncelikle iletişim evi dedik üçüncü ev. E Merkür de biliyorsunuz bir iletişim gezegeni. E, iletişim gezegeni iletişim evinde geri harekette olduğuna göre sizler her türlü iletişimde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Her türlü iletişimden kastım yazılı, sözlü, elektronik hiç fark etmez. Çünkü dedikleriniz yanlış anlaşılacak. Kendinizi yanlış ifade edeceksiniz, eksik cümleler kuracaksınız ya da karşı taraf eksik duyacak ya da karşı taraf eksik geri dönüş yapacak. Yani bir sorunuza eksik cevap verecek. Yani demek ki genel olarak iletişimde aksamalar var. Özellikle yazılı iletişim burada tabii ki daha da zorlanacaktır. Özellikle sevgili hanımefendiler, siz WhatsApp üzerinden uzun uzun yazışmayı çok seviyorsunuz. Bakın dedikleriniz yanlış anlaşılabilir, kendinizi yanlış ifade ediyor olabilirsiniz. Mümkün mertebe bence zaten sözlü iletişimi tercih edin bu dönemde, on üçüne kadar özellikle. Ama yine de sözlü iletişimde de lütfen dikkat edin. Hani bunu söylemek durumundayım. Şimdi üçüncü ev tabii yakın akrabalarımızı, kardeşlerimizi, çocukluk arkadaşlarımızı da anlattığı için belki onlarla olan süreçlerinizde, onlarla olan gündemlerinizde de sıkıntılar olabilir. Ya da böyle geçmiş konular ortaya çıkabilir. Ne bileyim, böyle uzun zamandır böyle kardeşlerle bir gündem vardır, idare ediyorsunuzdur. Bir bakarsınız o konular açılmıştır. Ya da aynısı yakın akrabalarla ya da çocukluk arkadaşlarınızla da olabilir mesela. Hani bu konular biraz can sıkıcı olabilir açıkçası sevgili yükselen boğalar. Tabii ki şimdi üçüncü evin konuları içerisinde seyahatler var. Değil mi efendim? Seyahatler demek ki özellikle yaz tatili için bir seyahat planınız varsa lütfen on üçüne kadar iyi organize olun.
Ne olur? Yanlış uçağa binersiniz. İşte bagaj fişiniz kaybolur. Yaptığınız rezervasyon iyi çıkmayabilir, bir sıkıntı çıkabilir. Ne bileyim sigara soda istemişsinizdir, sigaralı oda vermişlerdir vesaire. Demek ki seyahatlerinizde iyi organize olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Aracınızla ilgili bir takım sıkıntılar çıkabilir. Lütfen aracınıza dikkat edin. Hani ne bileyim bir şeyini aksattıysanız onu lütfen halledin. Tabii ki üçüncü ev deyince ticareti anlatıyor. Ticari sözleşmeler, anlaşmalarda sıkıntılar çıkabilir. Mesela muhataplarınızla gerilebilirsiniz. Siparişlerde bir problem çıkabilir ya da yazıştığınız insanlarla, iş yaptığınız insanlarla süreçlerinizde zorlanabilirsiniz. Bence zaten ayın on üçüne kadar özellikle ticaretle uğraşıyorsanız çok yeni girişimlerde bulunmayın. Halihazırdaki süreçlerinizi son derece kontrollü bir şekilde devam ettirin. Şimdi üçüncü ev kararlarımızı, planlarımızı anlatıyor. Ve Merkür Retrosu'nda biraz kararlarınızı sorguladığınız bir dönem olabilir. Planlarınızdan emin olamayabilirsiniz. Sık karar değiştiriyor olabilirsiniz. Öte yandan zihnimiz çok karışık olacağı için mesela okuduklarınıza dikkat edin. Mesela bir şey okursunuz, ha tamam anladım. Doğru mu okudunuz? Emin olun, özellikle öğrenciler ya da böyle bir eğitim falan, bir eğitimlik gündeminiz varsa yani çok dikkat edin. Hakikaten eksik anlarız, doğru anlamayabiliriz. Özellikle de bir sınav gündeminiz falan varsa mesela sınavlarda soruları da çok dikkat edin. Doğru okudunuz mu? Bakarsınız, ha tamam dersiniz, cevabı yapıştır. Hayır. Bakın o soruyu eksik okumuş olabilirsiniz. Lütfen çok dikkat edin. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Şimdi on üç Temmuz itibariyle Merkür Retrosu bitmiş olacak. Ama e, bir yandan tabii ki orada bir hareket devam ediyor. Sonuçta ne dedik? Güneş ayın yirmi ikisine kadar Yengeç Burcu'nda dedik. Üçüncü evinizde ilerlemeye çalışıyor ve on üçünden sonra da Güneş sırasıyla Jüpiter'e, Plüto'ya ve Satürn'e karşıtlık yapacak ayın sonuna kadar. Demek ki Güneş karşıdan bir e, müdahale, müdahaleyle karşılaşacak. Şimdi burada ne dikkatimizi çekiyor? Demek ki akrabalık ilişkilerinizde on üçünden sonra, kardeşlik ilişkilerinizde vesaire bir takım sıkıntılar, bir takım dönüşümler olabilir. Eğitim konuları biraz zorlayabilir. Ticari faaliyetler aslında böyle kendinizi ticari faaliyetlerinizi bir baskı altında hissedebilirsiniz. Hadi bir şey yap, bir harekete geç gibisinden o şekilde çalışabilir. Ee, bazılarınızın yurt dışı bağlantılı konularında önemli gelişmeler olabilir. Ama tabii ki bütün bu karşıtlıklar biraz sizi baskılanmış hissettirebilir bütün bu saydığım konular içerisinde. Biraz zorlanabilirsiniz. Hani biraz mecbur hissedebilirsiniz harekete geçmekle ilgili kendinizi. Şimdi tabii ki Güneş aslında Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni, yani dördüncü evinizin de yönetici gezegeni. Demek ki kendinizi böyle ailevi gündemlerde biraz zorlanırken bulabilirsiniz on üçünden sonra.
Ya da böyle belki bir mülkünüzle ilgili taşınma konuları vesaire, hani orada biraz zorlandığınız ve harekete geçmeye çalıştığınız bir dönem olabilir. Nitekim dördüncü ev konularını aslında şöyle daha iyi anlayabiliriz. yirmi iki Temmuz itibariyle zaten Güneş Aslan Burcu'nda olacak. Yani sizin doğum haritanızda dördüncü evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki Güneş'in dördüncü evinize geçişiyle aslında odağınız yirmi ikisinden sonra sanki böyle biraz daha nasıl desem iyice böyle bir aileye kayıyor, yuva konularına kayıyor. Demek ki anne babanız, eşiniz, akrabalar, ne bileyim çocuklarınız, bunlar daha çok dikkat çekmeye başlıyor. Ama dördüncü ev sadece fiili anlamda yani insanları anlatmıyor, gayrimenkulümüzü, evimizi, yuvamızı da anlatıyor. Ebeveynler, eşiniz, aileniz, çocuğunuz, gayrimenkulünüz, bunlarla ilgili gündemler yirmi ikisinden sonra dikkat çekecektir. Bazılarınızın nişan, söz, evlilik gibi gündemleri olabilir. Aile içinde de olabilir ya da sizin şahsınızın da olabilir ki ben hep diyordum yılın başından beri aslında en güzel ay Ağustos ayı diyordum. İşte Temmuz'un son haftası itibariyle başlayacak bu dönem diyordum. Bu işte evlilik, mevlilik bu konular için en güzel dönem başlıyor. Gökyüzünün en temiz olduğu dönem başlıyor. Bazılarınızın bir gayrimenkul, ev alma, satma fikri olabilir. Kiralama, taşınma gündemleri olabilir. Bunlar dikkat çekebilir. Evinizde bir tadilat gündeminiz olabilir. Bunlar hepsi dördüncü ev konuları efendim. Şimdi ay boyunca Mars Koç burcunda olacak. Sizler yükselen boğasınız. Birinci eviniz boğa, ikinci eviniz ikizler, üçüncü eviniz yengeç. O sırayla gidiyor ve on ikinci evinize de Koç burcu denk geliyor. Ve ay boyunca on ikinci evinizde sırtınızı döndüğünüz bir alanda, biraz kontrol dışı bir alanda Mars'ı ağırlıyor olacaksınız. Üstelik sevgili yükselen boğalar, siz Mars'ı on ikinci evinizde Koç burcunda Ocak iki bin yirmi bire kadar ağırlayacaksınız. Evet, artık Mars oraya bir girecek. Ondan sonra bir de retrosu olacak onun ama retrosu sonbaharda. Tabii ki bununla ilgili çok detaylı bir yayın sizler için çekeceğim. Beni de ilgilendiriyor. Ben de bir yükselen boğayım. Evet sevgili yükselen boğalar, Mars ay boyu on ikinci evde ise her şeyden önce sizi biraz kuruntulu yapacaktır. Çünkü on ikinci ev bilinçaltımızı anlatır. Bir takım korkular yükselebilir. Geçmiş konular aklınıza takılabilir. Böyle biraz heyecanlı, panik olduğunuz durumlar olabilir. Ne bileyim içe dönme enerjisi biraz ortaya çıkabilir. Hani bunlar biraz dikkat çekiyor. Lütfen kendi kendinizi yiyip bitirmeyin. Bir şeylere kafayı çok sarmayın. Bakın Mars orada ocağa kadar kalacak. Üstelik diyorum ya sonbaharda da retrosu var. Lütfen böyle geçmiş konular, çok böyle zihninizi tüketmeyin. Buna biraz dikkat edin. Demek ki ne yapacaksınız? Sevdiğiniz insanlarla bir araya geleceksiniz. İşte size artık dua mı iyi geliyor, astroloji mi iyi geliyor, Ne bileyim meditasyon mu iyi geliyor? Sizin yolunuz ne? Ya da ne bileyim müzik mi dinlediğinizde kendinizi iyi hissediyorsunuz? Muhakkak zihninize iyi gelecek bir şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor. Aslında bilinçaltınızda yüzleşmek için çok güzel bir dönem olabilir. Hani belki de bir astrolojik danışmanlık almak, bir psikoloğa gitmek, ne bileyim kuka ile ilgilenmek ya da işte dediğim gibi dua etmek, size artık ne iyi gelecekse, ne sakinleştirecekse lütfen bununla ilgilenin. Dedikodular olacaktır. Dedikodular, laflar, sözler, bunlar biraz dikkat çekici olabilir. Belki de bunlara canınız biraz sıkılabilir. Bir de gizli düşmanlıklar evidir on ikinci ev ve Mars orada. Acaba birinin böyle bir istemediğiniz gizli düşmanlığına maruz kalabilir misiniz? Ne bileyim bir sırrınızı anlatmıştır, bir şeydir filan, bir hoş olmayan durumlar da olabilir. Biliyorsunuz Mars yedinci evinizin de yönetici gezegeni. Yani her türlü ikili ilişkide zarar. Hani bu ay dikkat edin, ne bileyim o iş ortaklıklarınızda dikkat edin, eşinizle olan ilişkinizde dikkat edin, arkadaşlarınızla olan aşk hayatınızda hani böyle hoş olmayan bir takım durumlar olabilir. Belki bir kızabilirsiniz, hayal kırıklığı getirebilir. Lütfen ikili ilişkilere dikkat edin. Ayın tamamında yönetici gezegeniniz Venüs İkizler Burcu'nda olacak. İkizler Burcu sizlere doğum haritasında ikinci eviniz. İkinci evin konuları nedir efendim? Paradır. E, Venüs de zaten finansal bir göstergedir. Demek ki bu ay maddi konularda güzel bir ay sevgili yükselen boğalar. Temmuz ayını bu anlamda seveceksiniz gibi duruyor. Artık ileri harekette Venüs retrosu bitti biliyorsunuz. Evet, Venüs bir finansal gösterge, finans evinde ilerliyor. Alacaklarınız için güzel bir destek. Bir mülk edinme, bir mülk alma, satma gibi gündemleriniz varsa bu anlamda güzel bir destek olacaktır. Bazılarınıza güzel iş fırsatları da getirebilir. Hiç beklemediğiniz bir iş fırsatı, kariyerde bir açılım, bir haber, bir şey gelebilir. Bu anlamda da güzel çalışabilir sevgili yükselen boğalar. Evet efendim. Demek ki bu ay ay tutulmasıyla başlayan e, hareketli bir ay olacak efendim. Biraz konularınız evet üç dokuz aksı olduğu için biraz genişti. O yüzden biraz detaylandırarak anlatmaya çalıştım. Lütfen efendim e, ilginizi benden esirgemeyin. Çok güzel takip ediyorsunuz. Bunun için size çok müteşekkirim. Yeni yayınlarla da karşınızda olacağım. Yazı boş geçirmek istemiyorum. Çok güzel planlarım var. O yüzden lütfen takipte kalın. Efendim ilginiz alakanız için teşekkür ederim. En derin sevgilerimle.